Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine bomba gibi videoyla karşınızdayım. Girişimiz hızlı oldu. Videonun devamı da hızlı olsun. <laughs> Ee, bugün E T S ikiyi mobilden oynuyoruz. Şöyle yola çıkalım. Gelen giden olmasın, kaza falan olmasın. Biraz kasma olabiliyor arkadaşlar. Bu tabii ki, e, dayı ne yaptın? Kaza yapmışsınız ya. İşte internetten dolayı bazı kasmalar oluyor arkadaşlar. O da normaldir yani. Yapacak bir şey yok. Çok güzel yollardan gideceğiz bugün. Altımızda Volvo var. Elimizde telefon. <laughs> Bilgisayar oyunu oynuyoruz. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu oyunların bilgisayardan nasıl oynanacağını gösterdiğim bir videom kanalda var. E T S iki videosu çektiğimde hemen altına yorum olarak yazanlar oluyor. Abi gösterir misin nasıl oluyor diye. Zaten kanalda var arkadaşlar. Ben yine de bir açıklama kısmına korum. Ya da yorumlar kısmına da koyabilirim. Ee, yani bir yere korum. Siz görürsünüz ya da kartlardan çıkar. Artık o anki durumuma bağlı. Şu anda hava da, e, düzeldi arkadaşlar. Ya aslında bu telefondan oynama işi harbiden bayağı güzel iş. Yani bilgisayarı olmayan insanlar, e, telefondan da bu bilgisayar oyunlarını oynama şansına erişebiliyor arkadaşlar. Tabii bu, e, ücret karşılığında oluyor. Yani, e, bedava değil. Hani oyunu bedava oyunum değil. Ücret karşılığında. İşte uygulamanın belli başlı paketleri var. Aylık falan filan diye. Ya da, e, ücretsiz bir paketi var ama orada sıra beklemek zorundasınız. Mesela elli kişi girmiş E T S'ye, siz sıra bekleyeceksiniz. elli kişi çıktıktan sonra siz girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ücretsiz versiyonu. Ücretli versiyonlarında tabii ki böyle şeyler, e, yok. Daha farklı paketler var. İşte paraya göre değişen paketler var. Ben zaten bu konuya geniş kapsamlı olarak E T S ikiyi telefondan nasıl oynayabiliriz adlı videomda değinmiştim. Sizlere paketleri göstermiştim. Paketleri alırsanız neler olur, zaten onlar paketlerin altında yazıyordu. Ee, işte hangi paketi alırsınız. O zaten sizin tercihiniz de ben orada ücretsiz paketi alarak devam etmiştim. Ücretsiz paketi alırsanız ne olur gibi konulara tamamıyla orada değinmiştim zaten. Tabii bu söylediklerim uygulamanın, yani, e, GeForce Now uygulaması var ya, onu indirip onun üzerinden oynuyoruz. O uygulamanın içerisinde olan paketler. Onun dışında bir de Steam hesabı açıp, yani bilgisayarı açtığımızda, e, işte bilgisayarın Play Store'si diyebilirsiniz. Yani işte giriyoruz Steam'e, oradan oyunlar falan satın alıp indiriyoruz. Orada oyunlar paralıdır arkadaşlar. Ücretsiz oyunlar da var ama yani yüzde doksanı paralıdır oyunların. Oradan bir de oyun almanız gerekiyor. otuz dokuz T L oyun.
İşte indirimler olduğunda dokuz T L'ye düşüyor. on T L deyin siz daha doğrusu. dokuz küsuratlı çünkü. dokuz doksan beş miydi? dokuz doksan mıydı? Ne öyle bir şeylerdi. on T L oyunu aldınız diyelim indirimden. Ee, ondan sonra Türkiye'de oynamak isteyenler oluyor. Türkiye D L C'si var. D L C dediğimiz olay nedir? Siz mesela mevcut, e, oyunu indirdiniz. Mevcut haritada işte sadece Münih var diyelim. Daha başka yerlerde var da ben örnek veriyorum. Sadece Münih şehri var değil mi? Siz D L C alıyorsunuz ve o haritaya almış olduğunuz D L C neresiyse, yani Türkiye D L C'si aldınız mesela diyelim. İstanbul, Edirne, Tekirdağ. Zaten üç yer var o D L C'de. Onun dışındakiler de, e, başka yerler. Türkiye'de değil o yerler. Sadece Türkiye olarak İstanbul, Edirne, Tekirdağ var o D L C'de. O mevcut olan haritaya sadece Münih haritası var diye demin. Mevcut olan haritaya bu Türkiye D L C'si de ekleniyor. Yani artık İstanbul'a da gidebilirsiniz. Ya da Edirne'ye de gidebilirsiniz. Olay bu arkadaşlar. D L C sonradan eklenti. Bu eklentiler de lan ulan döndüremedik be. Bu eklentiler de para verip alıyorsunuz. Ee, yani kaç paraydı tam hatırlayamadım ama yani ben kısaca şunu söyleyeyim. Oyun dışında alacağınız şeyler, e, D L C'ler paralı. Hepsinin parası değişiyor. Yani biri on T L olur, biri kırk T L olur. İşte bazen videolarda görüyorsunuz mesela. E, Volvo'yu mesela böyle süslemişiz. İşte Volvo'nun içerisinde müthiş şeyler var. Dışarısında Volvo'ya ait yazılar falan var. Bunlar D L C'dir. Volvo D L C'si vardır. Bunu aldığınızda Volvo tırlarına ait modifiye paketleri gelir. Modifiye paketleri içerisinde işte sağında solunda Volvo'ya takabileceğiniz Volvo tırına ait nesneler gelir. Bu da paralıdır. Tabi bunlar indirimde ucuz oluyor. Yani D L C olarak çok alabileceğiniz şey var. Bende çoğu var. Yani çok D L C var bende. Harita D L C'leri tamamı var. Onun dışında neler vardı? Bu Volvo modifiye var. D A F var. Scania var. Tabi video çektiğimiz için alacağız yani mecburen. Yollar efsane bu arada. Trafik yok lan bugün, hayret ha. Kaç yaptık trafiği anlamadım ki.
Ulan yollar da efsane bugün be. Harbiden güzel yerlere gelmişiz ha. Akıyoruz arkadaşlar bugün Volvo'yla. Umarım bu videoyu akşama yetiştirebilirim ya. Bu aralar biraz yoğunum. Ee, bilmiyorum. Dersler falan var. İşte yoğunluk var. Yani bir oraya yetiş bir buraya yetiş falan filan. Bazen video atamayacak duruma geliyorum. Oğlum burada bugün harbiden trafik yok lan. Kaç yaptık la biz trafiği? Harbiden onu anlamadım ha. Şuradan dönelim bakalım. Dön abi dön. Sizi bugün on numara yerlere getirdim ha. Harbiden bugün sizleri on numara yerlere getirdim. Şimdi şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi diyenler olacaktır. Yani GeForce Now'u indirdim ben. Hesabımı oluşturdum. E T S ikiyi aldım. Tamam, E T S iki oynayabiliyorum artık. Peki ben bunu arkadaşlarımla beraber oynayabilir miyim? Yani multiplayer'a girebilir miyim E T S ikide? Bu da önemli bir konu. Ee, yani izleyenler varsa akıllarında soru işareti kalmaması adına konuşuyorum. Şimdi E T S ikide önceden, e, multiplayer yoktu. Şimdi diyeceksiniz ki çoktan beri videolar çekenler vardı. İşte Kirkenes madene iniyorlardı falan filan. Biliyorsunuz o Kirkenes maden, e, yerini. İzlemişsinizdir illa ki hepiniz de başka videolarda, başka kanallarda. Bu E T S ikinin içerisinde olan bir multiplayer sistemi değil. Yani onu ek olarak başka Truckers, e, M P denilen bir şey var. Onu indiriyorsunuz, onu kuruyorsunuz. Onun üzerinden giriyorsunuz. Yani oyunun içerisinde olan bir şey değildi. bir kırk ikiden sonra yanlış hatırlamıyorsam bir kırk iki idi ya. bir kırk ikiden sonra, e, oyunun içerisine multiplayer özelliği geldi. bir kırk üç ile beraber de bu multiplayer'ına modlarla da girebiliyoruz. Yani, e, ben oyunu indirdim. Bir tane de tır modu kuruyorum. Sonra Muhammed'i tanıyorsunuz hepiniz zaten. O da oyunu indirdi. O da aynı tır modunu yapmak zorunda ama. Modla beraber girebilmemiz için. Benim modumla girmek için o da aynı moda sahip olmak zorunda. O da yaptı. Sonra girdik oynadık.
Oyunun içerisinde konvoy sistemi var yani. Konvoylar diye geçer hatta. Ee, ama bu sekiz kişi alıyor. Yani sekiz kişilik. sekiz kişi işte beraber girebilirsiniz. Ee, bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani işte multiplayer var. Bu konuya da e, açıklık getirmiş olalım. Kafalarda soru işareti kalsın istemiyorum. Kırmızı yanmış. Duralım. Ee, çünkü oynamak isteyen çok kişi var. Yazan oluyor. Yorumlarda yazanlar oluyor. Tabi bazı kişilerde de şöyle problemler oluyor. Videoda zaten açıkladığım olayları tekrar soruyorlar. Çünkü videoyu izleme gereği duymuyorlar. Yani işte direkt videoyu açıyorlar. Halbuki e, zaten videonun içerisinde anlatmışım onu. E, direkt yazıyorlar bu nasıl oluyor diye. Yani onlarda yapacak bir şeyimiz yok. Videoda her şeyi anlatıyorum. E, sizin takılabileceğiniz noktalara falan her şeye değiniyorum. Artık izleyenler yapar, izlemeyenler yapamaz. Ona bir şey diyemem. Bas abi bas. Hem geziyoruz hem sohbet muhabbet ediyoruz sizlerle. Bugün videoyu biraz uzun tutayım dedim. Dön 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 dön. Kaza yapma lan. Giriyorduk az daha ya. Yalnız harbiden diyorum yollar bayağı iyi ya. Onun dışında mod konusuna geleceğim. Yani bu telefondan oynadığınızda mod kurulabiliyor mu? Kurulabiliyor ama e, Steam'de, Steam'de oyunu indirdiğiniz yerde oyunun profiline girince atölye diye bir yer çıkar. Bu atölyede bazı e, modcular mod yapıp bu atölyeye yükler. Sizler bu atölyede bulunan modları kurabilirsiniz. Fakat onun dışında ben gidip şu siteden mod indireyim, getireyim, oyunda kurayım diyemezsiniz. Çünkü oyunun dosyaları telefona inmiyor. Oyun da telefona inmiyor. GeForce Now üzerinden e, oynuyorsunuz. Üzerinden oynuyorsunuz. Telefonunuza hiçbir şey inmiyor. Sadece Play Store'dan e, GeForce Now uygulamasını indirip orada işte oturum falan açıyorsunuz. Ama onun dışında oyunu falan indiremezsiniz. Oyun inmez telefona. Bu oyun öyle telefonların kaldırabileceği basit bir oyun değil arkadaşlar.
Yani bundan dolayı telefona inen bir, e, oyun olmadığı için dosya bulamayacaksınız. Yani o mod dosyasına atmanız gerekecek indirdiğiniz modu. Peki modu indirdin de mod dosyası nerede? <laughs> Ama Steam Atölye'de öyle değil. Steam Atölye'de indirdiğiniz zaman otomatikman oyuna ilave olur arkadaşlar. Ve orada kurup oynayabilirsiniz. Tabii, e, orada da her mod bulunmuyor. Yani, e, sitelerde bulunan çoğu modlar orada yok mesela. Keşke olsa yani. Daha kolay olur. Yani böyle böyle durumlar arkadaşlar ama, e, bilgisayarı olmayan bir insan yani telefondan oynayabilir. Hani tabi zevk alırsınız almazsınız bu, e, sizin olayınız. Ona bir şey diyemem tabii ki. Bir söz vardır, zevkler ve renkler tartışılmaz tabii ki. Ona diyebileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Ama böyle oynayan çok arkadaşım da var yani. Yeşil yansın da gidelim. Karşıdan da Volvo geliyor. Çık lan önümden. Benim Volvo'm daha güzel. <laughs> Şöyle dönelim yavaştan. Yani o videoda, eee, E T S iki telefondan nasıl oynanır videosunda her şeye değindiğimi ve her şeye açıklık getirdiğimi düşünüyorum. Eee, eksikler olabilir mi? Olabilir videoda anlattıklarım arasında. Çünkü o an aklıma gelen şeyleri anlattım arkadaşlar ve genel sorunları anlattım. Yani işte nasıl kurulur, ne yapmalısınız falan filan o olayları anlattım. Ee, aklıma gelmeyen bir şey var mı diye düşünüyordum o videoyu çekerken. Bir şey bulamadım. Yani aklıma gelen ne varsa anlatmışım zaten. Ee, ama tabii ki sizlerin soruları olursa videoyu baştan sona izledikten sonra soru sorabilirsiniz. Çünkü zaten videoda anlattığım şeyi tekrar sorarsanız olmaz. Videoyu baştan sona izlediniz. Sizin, e, konunuza değinmemişim. E, tabii ki sorabilirsiniz. E, yardımcı olmaya çalışırım. Aynı zamanda Discord sunucuma geldiğinizde de bu oyunu oynayan çok arkadaşım var orada. E, onlar da sizlere yardımcı olacaktır. E, sormanız yeterli sadece. Yardımcı olurum. Sorun yok benim adıma. Ama şöyle bir durum oluyor. Bunu da söyleyeyim. Hani bazen çok yoğun oluyorum. Mesajlara geç dönebilirim ya da yorumlara geç dönebilirim. Ee, böyle sorunlar oluyor. Ee, Ona da yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Çok yoğun olduğumda inanın ki YouTube'a bile giremiyorum. Ee, artık o konuda da affınıza sığınarak sizlerden, e, özür dilerim. Yani o konuda yapabileceğim bir şey yok. Elimden gelen bir şey yok. Ama gördüğümde inanın ki, e, yardımcı olmak, e, boynumun borcudur arkadaşlar. Ama dediğim gibi videoyu baştan sona izlediniz. Sizin konunuza değinmemişim ya da sizin konunuzu anlatmamışım. Ondan sonra sorun. <laughs> Yani zaten videoda, e, anlattığım bir konuyu tekrar oturup da anlatamam. Bugün dedim biraz uzun video olsun ya. Çenem düştü bugün, kusura bakmayın ama bu olaylara da değinmek istiyorum. Çünkü E T S iki videosu çektiğim zaman altında yorumlar illaki oluyor. Nasıl oynarız, nasıl yaparız gibisinden. Yani bunlara değindim. Umarım videoyu izlemişsinizdir. Yalnız yollar bugün efsaneydi ha. Volvo'yla da güzel bir sefer yaptık bugün. İş falan yok bugün arkadaşlar. Gezdik bugün. Bu Volvo'nun da gidişine hastayım be. Yolları sevdiriyor adama be. <laughs> Harita falan da bayağı güzeldi ya. Yollar güzeldi bugün. Umarım sizler de, e, videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Fazla başınızı şişirmemişimdir umarım. Ama yani değinmem gereken konulardı arkadaşlar. Çünkü oynamak isteyenler olabiliyor. Bilgisayarı olmayıp, e, telefonda oynamak isteyenler olabiliyor. Bundan dolayı da lan lan lan. Bundan dolayı da kaza yaptım arkadaşlar. <laughs> Bazen böyle kazalar da tabii ki olur. Normaldir. Bas abi bas. Bu arada yavaş yavaş, e, bitirelim. Yeterli oldu bence. Bugün sizlere uzun bir video atmak istedim arkadaşlar.
Böyle uzun olsun. Bir muhabbet edelim, sohbet edelim dedim. Yani umarım başınızı ağrıtmamışımdır. Lan lan lan. Ulan sen ne benim yoluma çıkıyorsun lan? Pardon, ben onun yoluna çıktım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.